Merhaba değerli kardeşler ve arkadaşlar. Diliyorum ki hepiniz iyisiniz. Hamdolsun. Rabbin sözünü bir kez daha sizinle paylaşmak için karşınızdayım. Rab'be teşekkür ediyorum bu zaman için. Önemli bir zamandayız. Sevinçli bir zamandayız, öyle değil mi? Evet, her ne kadar şu an dünya bir kaos içinde olsa da ve biliyoruz ki ileriki zamanlarda daha büyük kaoslar olacak. Ama hamd ediyoruz ki biz şu sıralarda olduğu gibi her durumda Rabbin verdiği sevinç ve esenlik içinde yaşamaya devam edeceğiz. Neden? Daha önce de defalarca konuştuğumuz gibi Rab her durumda halkını koruyor ve kayırıyor. Rab her durumda halkını doğaüstü bir şekilde bereketliyor, doğaüstü bir şekilde kurtarıyor ve esirgiyor. Çünkü Rabbin bizim için birçok vaatleri ve birçok bildirisi var. Ve yazılı sözünde, kutsal kitapta, Tevrat'ta, Zebur'da ve İncil'de okuduğumuz gibi onun sözünde yazılmış olan her şey, her şey bize verilmiştir. Ve biz bunu sadece kendi imanımızla, İsa Mesih'e olan imanımızla Tanrı'nın hayatlarımız için belirlemiş olduğu bütün vaatleri aktifleştiriyoruz. Amin. Bu ay boyunca sizinle sadece genel olarak Noel üzerinde, yani İsa'nın doğuşu hakkında paylaşacağım. Hem bu hafta hem de gelecek haftalar boyunca. Bu yüzden bu mesajımın ana başlığı Yahya'nın gözünden İsa Mesih. Evet, bu ay boyunca hep İsa hakkında konuşacağız ama Yahya'nın gözünden, Yahya'nın bize anlattığı şekilde, Yahya'nın bize bildirdiği şekilde İsa Mesih'ten bakacağız. İsa Mesih nasıl birisi? İsa Mesih hangi zamanda doğdu? İsa Mesih kimin zamanlarında doğdu? Gerek ruhsal bakımdan gerek tarihsel zamandan bile Tanrı'nın sözü bize müthiş bilgiler vermektedir. Çünkü bugün birçok insan İsa Mesih'in varlığını bile kabul etmiyor, öyle değil mi? Ama İncil'e baktığımız zaman Yahya'nın hangi dönemde peygamberlik ettiğini çok net bir şekilde bize bildiriyor. Ve tarihsel kayıtlara baktığımız zaman İsa Mesih'in gerçekten de o kişilerin zamanında yaşadığını, doğduğunu ve yaşadığını, öldüğünü ve dirildiğini ve göğe çıktığını, bırakın Tanrı'nın sözünü tarihsel kayıtlardan bile bilebiliyoruz. Neden? Çünkü bugünkü İsrail bölgesi, Filistin bölgesi 2000 yıl önce, yani Yahya ve İsa'nın zamanında Roma İmparatorluğu işgali altındaydı. Ve bu yüzden çok ciddi tarihsel kayıtlar, arkeolojik kayıtlar mevcuttur. Luka 3. bölümü açalım lütfen. Luka 3. bölüm 1. ayetten 17'ye kadar okuyorum. Bakın bize Yahya, Tanrı'nın sözü bize nasıl çok ciddi tarihsel bildiriler veriyor.
Luka 3. bölüm 1. ayetten 17. ayete kadar. Sezar Tiberius'un egemenliğinin 15. yılıydı. Yahudiye'de Pontius Pilatus valilik yapıyordu. Celile'yi Herodes, Iturea ve Trotitis bölgesini Herodes'in kardeşini Filipus, Avilini'yi Lisinais yönetiyordu. Hanan ile Kayafa başkâhinlik ediyorlardı. Bu sırada Tanrı çölde bulunan Zekeriya oğlu Yahya'ya seslendi. O da Şeria ırmağının çevresindeki bütün bölgeyi dolaşarak insanları günahlarının bağışlanması için tövbe edip vaftiz olmaya çağırdı. Nitekim Peygamber Yeşaya'nın sözlerini içeren kitapta şöyle yazılmıştır. Çölde haykıran, Rabbin yolunu hazırlayın, geçeceği patikaları düzleyin diye sesleniyor. Her vadi doldurulacak, her dağ ve her tepe alçaltılacak. Dolambaçlı yollar doğrultulacak, engebeli yollar düzleştirilecek ve bütün insanlar Tanrı'nın sağladığı kurtuluşu görecektir. Yahya vaftiz olmak için kendisine gelen kalabalıklara şöyle seslendi. Ey engerekler soyu! Gelecek gazaptan kaçmak için sizi kim uyardı? Bundan böyle tövbeye yaraşır meyveler verin. Kendi kendinize biz İbrahim'in soyundanız demeye kalkmayın. Ben size şunu söyleyeyim. Tanrı İbrahim'e şu taşlardan da çocuk yaratabilir. Balta ağaçların köküne dayanmış bile. İyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Halk ona öyleyse biz ne yapalım diye sordu. Yahya onlara iki mintanı olan birini mintanı olmayana versin. Yiyeceği olan yiyeceği olmayanla paylaşsın yanıtını verdi. Bazı vergi görevlileri de vaftiz olmaya gelerek öğretmenimiz biz ne yapalım dediler. Yahya size buyurulandan çok vergi almayın dedi. Bazı askerler de ya biz ne yapalım diye sordular. O da kaba kuvvetle ya da yalan suçlamalarla kimseden para koparmayın dedi. Ücretinizle yetinin. Halk umut içinde bekliyordu. Yahya ile ilgili olarak herkesin aklında acaba Mesih bu mu sorusu vardı. Yahya ise hepsine şöyle yanıt verdi. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan geliyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim.
O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Harman yerini temizlemek ve buğdayı toplayıp ambarına yığmak için yabası elinde hazır duruyor. Samanı ise sönmeyen ateşte yakacak. Yahya başka birçok konuda halka çağrıda bulunuyor, müjdeyi duyuruyordu. Amin. <clears throat> İşte Yahya'nın gözünden İsa Mesih'i görüyoruz değil mi? Burada sadece aslında birkaç noktaya değinmek istiyorum. Şimdi ilk olarak hani demiştim ya, tarihsel bakımdan müthiş bir kayıt var elimizde. Bugün eğer Tanrı'nın sözüne inanmıyorsanız bile, Tanrı'nın sözünden şüphe duyuyorsanız bile emin olun şu an Tanrı'nın sözünün bize o en ince ayrıntısına kadar bildirmiş olduğu bütün bu kişiler, bütün o krallar, valiler, yöneticilerin hepsi bizzat Roma tarihinde mevcuttur. Ve Roma tarihinde Yahya'nın ve İsa'nın dahi kim oldukları çok net bir şekilde bildirilmiştir. Elbette ki Tanrı'nın sözüne göre orada bahsedilmese de bu kişilerin isimleri orada geçmektedir. <clears throat> Ve biz burada neye görüyoruz şu an? Yeşaya'nın bildirisini değil mi? Tanrı Yeşaya aracılığıyla yaklaşık 750 yıl öncesinden İsa Mesih hakkında ve Yahya hakkında bahsetmişti. Halkını çok öncesinden beri hazırlamaya başlamıştı. Ve bırakın İsa'yı, İsa'nın yolunu hazırlayacak olan kişi hakkında bile Yeşaya yaklaşık 700-750 yıl önce peygamberlikte bulunmuştu. İşte kimdi bu kişi? Yahya. Yani Yahya kimdi? Çölde haykıran kişi. Çünkü Tanrı onu çölden çağırmıştı. Yahya tamamen kendisini dünyasal sistemden, dünyaya ait olan her şeyden soyutlamıştı. Ve sadece Tanrı'nın sözüne yürekten itaat ediyordu. Tanrı'nın çağrısına yürekten itaat ediyordu. Kim beni dinleyecek demiyordu. Yahya'yı Tanrı çölde çağırdı ve Yahya çölden bütün halka seslendi. Bu çok önemli bir ayrıntı, biliyor musunuz? Ve buna rağmen binlerce insan ve okuduk, vergi görevlileri, askerler, günahkarlar dahil hepsi Yahya'ya geliyordu. Ve halk ne düşünüyordu? Vay canına. Acaba gerçekten Mesih bu mu? Çünkü halk beklenti içindeydi değil mi? Halkın büyük bir umudu vardı. Halkın çok büyük bir beklentisi vardı. Halkın tek beklentisi umut ve sevinç ve elbette ki özlem içinde inleyerek bir kişiyi bekliyorlardı. O da Mesih'in kendisiydi. Ve o yüzden böyle bir soru işaretleri oldu kafalarında. Acaba gerçekten Mesih bu mu? Çünkü yetkiyle konuşuyordu. Yetkiyle meydan okuyordu. Yetkiyle öğretiyordu. Acaba gerçekten Mesih bu mu? Ama hayır. Yahya'nın da bizzat ağzından işittiğimiz gibi Mesih o değildi. Çünkü Mesih'in bir farkı vardı değil mi? Mesih fark yaratan bir kişiydi ve bizzat o farkı Yahya bize bildiriyor. Çünkü Mesih kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek olan kişiydi. Ve zaten bunu gerçekleştirdi değil mi? Buna bir sonraki haftalarda daha detaylı bir şekilde bakacağız. <clears throat> Şimdi 9. ayete bakalım. Luka 3. bölüm 9. ayet diyor ki, balta ağaçların köküne dayanmış bile. İyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Amin. Burada Yahya aslında neyle bahsediyor biliyor musunuz? Bugün biz şu an kendimizi o halkın yerine koymamız gerekiyor. Bugün gerçekten ben evet tövbe ettim, kendimi Mesih'e adadım. Artık Mesih için Tanrı'nın sözüne göre yaşıyorum. Her durumda itaat etmeye çalışıyorum. Ve gerçekten Tanrı'nın sözüne göre onun istediği bir yaşam sürerek iyi meyveler veriyor muyum? Neden biliyor musunuz? Çünkü zaman dolmak üzere. Ve ne diyor Tanrı'nın sözü? İyi meyve, bakın meyve veren değil, iyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılacak. Tanrı'nın sözüne sadakatle yaşamayan her insan kesilip atılacak diyor Tanrı'nın sözü. Bugün birçok insan ben meyve veriyorum, ben Rab için yaşıyorum, ben hizmet ediyorum diyebilir. Ama Tanrı'nın sözü bize burada çok ince bir ayrıntı veriyor. <clears throat> İyi meyve vermeyen. Birçok kişi meyve verebilir. Ama Tanrı'nın özel olarak burada verdiği bir ayrıntı var. İyi meyve vermeyen. Bugün binlerce insana hizmet edebilirsin. Ya da bugün çok küçük bir topluluğa hizmet edebilirsin. Tanrı sayıya bakmıyor. Tanrı gerçekten senin yüreğine bakıyor. Tanrı senin karakterine bakıyor. Gerçekten sen önce Tanrı'nın sözüne göre yaşıyor musun? Çünkü Tanrı bununla ilgileniyor. Tanrı meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılacak demiyor. Tanrı iyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılacak diyor. İşte bugün yüreklerimizi ve düşüncelerimizi kontrol etmenin, sınamanın çok iyi bir zamanı. Acaba ben ne durumdayım? Evet, ben meyve veriyorum. Ben hizmet ediyorum. Ben insanları Rab'be kazandırıyorum. Tanrı'nın sözünü öğretiyorum. Ama bugün ben nasıl bir durumdayım? Bugün karakterim ne durumda? Bugün Tanrı'yla olan ilişkim, samimiyetim, sevgim ne durumda? Acaba ben bunca zamandır meyve vererek, insanlara hizmet ederek bunu kaçırdım mı? Şu an durumum nasıl? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü Tanrı burada çok net bunu bildiriyor. İyi meyve vermeyen, yani biz ilk olarak kendi kişisel hayatımızı, ilk olarak biz Tanrı'yla olan kişisel ilişkimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü Tanrı bununla ilgileniyor. Önce ben, önce biz kendimiz Tanrı'yla olan ilişkimizi kontrol edip samimi, sıcak, güçlü ve doğru bir ilişkiye sahip olmamız gerekiyor. Sadece insanların gözünde değil, özellikle Tanrı'yla baş başa kaldığımız zamanlarda gerçekten ben ne durumdayım? Sadece insana öğrettiğim sözü değil, kendi hayatımda Tanrı'nın sözünü ve buyruklarını ne derecede uyguluyorum? İşte bu çok önemli. Çünkü Tanrı ne diyor? Balta ağaçların köküne dayanmış ve kesmeye hazır. Bu yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor kardeşler.
Çünkü Rabbin gelişi çok yakın. Evet, şu an biz Noel'de neyi anımsıyoruz her sene? İsa'nın yeryüzüne gelişini, değil mi? İlk gelişini anımsıyoruz. 2000 yıl önce Tanrı'nın ruhunun beden alıp aramıza doğuşunu anımsıyoruz ve kutluyoruz. 2000 yıldan beri. Ama artık ben bu sene bunu yapacağım. Hani evet, her Aralık ayında bunu anımsıyoruz ve anımsatıyoruz. Seviniyoruz. Değil mi? Tanrı'nın bizim için yaptığı o harikalara, eski o peygamberlik sözlerini bildiriyoruz ve daha çok derin düşünüyoruz. Ama artık bence bu seneden sonra bunu yapmamız gerekiyor. Evet, 2000 yıldan beri İsa'nın ilk yeryüzüne beden alışını anımsıyoruz ama biliyor musunuz? İsa Mesih'in ikinci gelişine çok çok az bir zaman kaldı. Artık son saniyelerdeyiz. Ve bunu da kutlamamız gerekiyor. Çünkü bu da bizim için bir kutlama günü. Zaferli bir gün. Borazan çalmak üzere. Peki borazan çalındığında işte ben ne durumda olmuş olacağım? İşte bu yüzden iyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılacak diyor Tanrı'nın kendisi. Bu yüzden borazan çalındığında biz nerede ve ne durumda olacağız? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü evet, her ne kadar şu an Noel'de İsa'nın doğuşunu anımsıyor olsak da İsa'nın gelişine de her zaman artık hazır olmalıyız ve hazır tutmalıyız insanları da. Çünkü o geldiği an her şey bitmiş olacak. Zaman dolmuş olacak. Ve kesilenler kesilecek. Çünkü Yahya son ayette ne diyor? İsa gelince ne yapacak? Harman yerini temizlemek ve buğdayı, yani kendisine iman edenleri, sadık kalanları toplayıp ambarına, yani cennete yığacak. Ve saman, yani onun sözüne göre yaşamayan, tövbe etmeyen, hayatını ona teslim etmeyen o samanları, o insanları ise ne yazık ki sönmeyen ateşe atacak. Sönmeyen ateş, hiç bitmeyecek bir yargı. İşte bu yüzden bu doğuşta bunu daha çok anımsamamız gerekiyor. Evet, İsa Mesih geldi. Bunu anımsıyoruz ve İsa Mesih tekrar gelecek. Ve çok az bir zaman kaldı. Amin. Çünkü biliyoruz ki bizi tek kurtaracak kişi, bizi tek kayıracak kişi, bize tek sevinç verecek kişi durumlara karşı İsa Mesih'in kendisidir. Neden? Çünkü bakın 16. ayette ne okuyoruz? Yahya ise hepsine şöyle yanıt verdi. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan geliyor. Ve biliyor musunuz İsa Mesih'in, daha sonra buna bakabiliriz, şöyle bir tanıklığı vardı Yahya için. Kadından doğandan ondan daha üstün olanı yoktur diyor. Biliyor musunuz? Kadınlar arasından doğan en büyük kişinin Yahya olduğuna dair İsa Mesih tanıklıkta bulundu ve Yahya'yı bu şekilde onurlandırdı. Ama Yahya'nın tanıklığını ne okuyoruz? Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim diyor. Amin. Neden? Çünkü İsa farklı. İsa fark yaratır ve bakın bu fark nedir?
O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Amin. O bize bizzat ruhunu verecek. O bizi bizzat ruhuyla donatacak. Öyle ki durumlara karşı bütün yaşamımız boyunca onun ruhuyla donanmış, onun ruhuyla güçlenmiş bir şekilde hem yaşayıp kişisel olarak hem de hizmet edebilelim. Çünkü kendi gücümüzle ya da kuvvetimizle değil, ancak onun ruhuyla başarabiliriz. Ancak onun ruhuyla donanmış ve yaşayarak bu yarışı tamamlayabiliriz. Ancak onun ruhuyla donanmış bir şekilde onun standartlarına uygun olarak hizmet edebiliriz. İşte o zaman, o tekrar geleceği zaman sevinç içinde bekleyebiliriz. Başımız dik bir şekilde. Çünkü ne diyor? Borazan çaldığında göğün bir ucundan diğer ucuna kadar melekler onun seçtiklerini toplayacak diyor. Amin. Bir diğer ayette ne okuyoruz? 15. ayette şöyle diyor. Luka 3:15. Halk umut içinde bekliyordu. Yahya ile ilgili olarak herkesin aklında acaba Mesih bu mu sorusu vardı. İşte bizim düşünmemiz gereken şey bu. Halk umut içinde bekliyordu. Ama neden? Daha Yahya çıkalı belki de sadece birkaç yıl olmuştu, değil mi? Belki o kadar bile değil. Tam olarak kesin bir şey demeyiz ama sadece çok kısa bir zaman olmuştu. Ama halk uzun yıllardan beri bir beklenti içindeydi. Büyük bir beklentisi ve büyük bir umudu vardı. Bastırıyorlardı, sıkıştırılmışlardı, eziliyorlardı. Uzun yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca defalarca sürgüne gittiler, ezildiler, hep işgal altında yaşadılar. Köle olarak kullanıldılar. Ama halkın yüreğinde ve düşüncelerinde her zaman çok az da olsa belki o yaşadıkları durumdan dolayı bir sevinç vardı, değil mi? Bir umut vardı ve bir soru işareti vardı. Acaba Mesih bu mu? Beklentileri Mesih'ti. Yani meshedilmiş olan, onları kurtaracak olan. Amin. Ve halk hep bunu bekliyorlardı. Neden? Çünkü Tanrı'nın sözüne baktığımız zaman Tevrat ve Zebur'da, özellikle eski antlaşmada, Mesih'ten önceki yazılarda Tanrı her zaman halkına bir umutta bulunmuştu, değil mi? Bir vaatte bulunmuştu. O da neydi? Mesih. Onları kurtaracağına dair, onlara yeni bir yaşam vereceğine dair, onlara sonsuz yaşam vereceğine dair, onlara her zaman bereketleyeceğine dair bir vaatte bulunmuştu. Ve işte o kişi de Mesih'in kendisiydi. Bu yüzden halk her zaman Mesih hakkında bir beklenti içindeydi. İşte bu yüzden Yahya bu şekilde tam Malaki peygamberden onun zamanındaki yaklaşık 400 yıl sonra belki de sadece umutla konuşan, yetkiyle konuşan kişi Yahya'ydı. Çünkü en sonki peygamber biliyoruz ki Malaki'ydi ve ondan sonra konuşan sadece Yahya oldu. Yaklaşık 400 yıllık bir zaman birimi. Ve doğal olarak halk işte bu yüzden yeniden o umutları, yüzyıllardan beri yüreklerine ekilmiş o Tanrı sözü, o Mesih hakkında bildirileri yeniden canlandı ve umutlandılar. Acaba yüzyıllardan beri atalarımızın ve bizim beklediğimiz kişinin, Mesih'in Yahya olma ihtimali var mıydı?
Peki sevgili dostum, bugün senin düşüncen nedir? Bugün gerçekten Mesih hakkında ne düşünüyorsun? O senin bir kurtarıcın mı? Yoksa kurtarıcın ve Rabbin mi? Bu çok önemli. Çünkü sadece kurtarıcın olması yetmiyor. O kurtarıcılık işini sadece bir defa yaptı. Evet, o senin için öldü ve dirildi ve senin bütün günahlarını bağışladı. Buna yürekten iman ediyorsan kurtulduğundan emin olabilirsin. Ama eğer Rabbin olarak onu kabul etmediysen, yani kralın olarak onu kabul etmediysen bu kurtuluşunu yitirebilirsin. Çünkü eğer o kralınsa hayatında her zaman ve her durumda o ne diyorsa odur. Ama kralın değilse birçok defa yoldan sapabilirsin. Birçok defa imanından taviz verebilirsin. Bu yüzden o senin hem kurtarıcın ve hem de Rabbin olması gerekiyor. Ya da İsa senin için sadece bir peygamber mi? Onu çok seviyor olabilirsin. Ama onu kurtarıcın ve Rabbin olarak kabul etmiyorsan bu seni ne yazık ki kurtarmayacak. Ve saman olarak seni sönmeyen ateşe atacağını söylüyor. İşte bugün iyi bir fırsat. Evet, her ne kadar onun doğuşunu bugün ve yarın anımsıyor olsak da onun gelişinin çok yakın olduğunu biliyoruz. Bu yüzden sevgili kardeşler, sevgili dostlar, bugün yüreğinizi kontrol etmenin çok iyi bir zamanı. Çok kısa bir zaman kaldı. Bunu biliyoruz. Çok çok kısa bir zaman kaldı. Bu yüzden Romalılar 19'da söylediği gibi İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Bu yüzden hiç zaman kaybetmeden otur ve tövbe et. Hayatını ona teslim et. Hayatını yeniden ona ada ve yeniden başla. Ve asla sağa sola bakma. Rabbine bak, kralına bak. O ne diyorsa sadece ona itaat et. Çünkü onun gelişi ve halkın umut içinde beklediği gibi onun gelişi çok yakın. Evet, her ne kadar 2000 yıl önce o halk Mesih'in o ilk gelişini bekliyor olsak da biz de bugün o halktan çok çok daha fazla umut içinde beklemeliyiz. Neden? Çünkü o zaten geldi. Onun yaptığı işleri biliyoruz. Ve bugün biz o halktan, 2000 yıl önceki halktan, Tanrı'nın halkından bugün çok çok daha fazla umut içinde, çok çok daha fazla sadakat içinde onun gelişini beklemeliyiz. Amin. Bu haftalık bu kadar. Lütfen önümüzdeki haftalarda bizi takip edin. Çünkü çok daha detaylara gireceğiz. Rab her birinizi daha çok bereketlesin.